Evet, tekrardan aynı yerden herkese merhabalar. Hatırlıyor musunuz? Aronya ile ilgili bir video çekmiştik ve o videoda demiştik ki böyle bir saman evinde oturuyorlar. O saman evi acaba nasıl yaptılar diye bir videomuz daha olacak demiştik. Şimdi o videonun içindeyiz arkadaşlar. O videoyu da izlemeyenler, bu video ile ilk defa bizimle karşılaşanlar da eğer merak ediyorlarsa onların hem kim olduğunu hem de aronya ne demek, faydaları ne, nasıl hibe aldılar diye merak ederlerse o videoya bakabilirler. Tekrardan Hakim abiyle beraberiz. Faydalı olur diye düşündüğümüz bir video olacak Hakim abi. Öyle mi?
İnşallah yani vallahi inşallah herkes böyle doğal ürünler kullanarak evlerini, yaşam konutlarını yaparlar.
Tecrübelerinizi yansıtalım bakalım. Yapabilirler.
Tabii yani.
Evet. Şöyle bir bakın, girişi burası. Hemen şöyle kafanızda üç yüz altmış belirlensin diye onu söyleyeyim. Evin girişi burası. Etrafı leylandilerle çevrili. Bu arada leylandilerle başlayabiliriz aslına bakarsanız. Böyle güzel tatlı bir yumuşak geçiş olsun.
Tamam.
Leylandiler ne kadarlıktı siz sahiplendiniz?
Şöyle bunları seçmemizin sebebi de aslında onları rüzgar bariyeri olarak. Çünkü biz tarım yapmayı düşünüyoruz. Rüzgarın geldiği yönde bu taraf. Ee, bir tarım mühendisi, ziraat mühendisi arkadaşımız dedi rüzgardan etkilenir ne üretmek istiyorsanız bir şey yapalım, doğal bir çit yapalım.
<laughs> Doğal bir duvar ol- oluyor aslında.
Oradan doğal duvar. İşte on yılda
Benim boyum geçmiş. Bakın.
çok daha geçerdi ama dediğim gibi biz bunları kırpmak durumundayız, tıraşlıyoruz.
Evet. Bazen tıraşlıyor musun? Hı hı.
Hem güçlensinler hem de tamamen ufkumuzu kapamasınlar üstüne.
Evet. <laughs> Aynen öyle.
Şöyle üstünden bir bakınca karşıdaki doğa manzarayı görelim.
Görelim değil mi? Bu arada ilk videoda söylemiştik. Burası bir leylek geçidi vadisi diyebiliriz. Leylekler buradan geçiyor.
Aynen.
Ondan sonra işte Rusya'ya mı Avrupa'ya mı nereye gideceklerse dağılıyorlar. İznik Gölü'nün hemen yan tarafındayız arkadaşlar. Şimdi evin bir arazide nereye konumlanması ile ilgili siz ne yaptınız? Öyle başlayıp sonra dıştan içe doğru girelim Hakim abi.
Tamam.
Buyurun.
Şimdi bizim aslında yani biz her şeyi yasal, usullere uygun, kanuna uygun yapma tarafında olduğumuz için bir iki yıl şeyi oldu. İzinleri alma, evi inşa etmek için e, tabii ya bir de mesela aslında ilk orijinal planda ev arazinin ortasındaydı.
Yeni gördükleri bir şey çünkü saman evi ne demek?
Tarım İl Müdürlüğü ona izin vermedi.
Evet.
Dediler arazinin tarımsal bütünlüğü bozulmasın.
Hı hı.
Ondan dolayı biraz kenara çekelim.
Hı hı.
Ve evi ki iyi de, iyi de oldu aslında. Yani girişe yakın oldu.
Hı hı. Hı hı.
Arazinin bütünlüğü de bozulmadı. Konum olarak şeydi, mümkün olduğu kadar yola yakın olsun istenildi.
Evet, hemen yanında.
Konum o. Ama evin şekli, yönü, diğer özellikleri ise şeye uygun, pasif solara, yani enerjiyi en az miktarda kullanarak en konforlu yaşamı nasıl sağlayabiliriz?
Hmm.
Bütün Şeyimiz buydu.
Güneşten en fazla ne kadar faydalanabiliyor evi aslına bakarsanız.
Tabii güneşten ve tüm şartlardan, güneşin hem yazın amaç güneşin az girmesi, kışın da mümkün olduğunca eve ısı açısından katkı olması.
Hı hı. Hı hı. Burası gölge mesela. Burada başka bir mevsim var. Evin arkasında başka bir mevsim var.
Şu anda ısı beş derece fark ediyordur, hatta daha bile yani.
Sanki. Fark ediyor. Burada üşüyebiliyorsun. Arkada böyle yanabiliyorsun.
Köpek, köpeğimiz bile buraya geldi şimdi ısındığı için.
Evet. Aynen. Zeminden başlayalım. Böyle bir fikir verelim ya insanlara.
Tabii. Ya şimdi burası meyilli bir arazi olduğu için burası düz ayak ama evin zemin şeyi çoğunlukla şey, toprak altında olduğu için mecburen beton yapmak durumunda kaldık.
Ve izinler de ona göre zaten.
Nem, yani bir de zaten yasal olarak uymamız gereken kanun, kurallar.
Hı hı.
Evin alt kısmı betonarme ama yaşam alanı hem düz ayak, biz şeyi de düşünüyoruz. İleride yaşlandığımızda merdiven olmasını düşünüyoruz. Düz, düz ayak girip evin içine kadar girebilirim.
Düz ayak geldiniz. Evet.
Her şeyimiz.
Şurada mesela niye şey yok diye sorgulayabiliriz.
Yani İşte bu da doğanın bize öğrettikleri diyeyim.
Fayanslar.
Çok gördüğün alan hem kar alıyor hem güneş alıyor.
Hmm.
Kar, güneş hepsi bir araya gelince o bölümün şeyi bozuldu. Bu taraflarda bir şey yok.
Yani yumuşattı orayı ve kaldırmak zorunda kaldınız veya kırdınız.
Şimdi kar ve şey bir şekilde yol bulup alta az da girse donuyor. Donduğu zaman da seramikleri kaldırıyor.
Hmm. Bu da şunu gösteriyor arkadaşlar. Yani nerede yer aldıysanız o yerin iklimini bir araştırıp ona göre, iklimine göre. Yazık günah ya, paralar heba olmasın yani. İklimine göre şekillenmek, evi yapmak, üstünü altını yapmak gibi bir sonuç çıkıyor ortaya.
Tabii tabii yani her şeyi komple düşünmeniz gerekiyor.
Evet, dışı, dışından başlayalım. Dışı ne? Nasıl yaptınız?
Şimdi dediğim gibi yani bunun evin ahşap iskelet, iskeletin arası dolgu malzemesi olarak saman balyası, bildiğin e, saman balyası e, ama doğranmamış saman değil, ot balyası diyelim.
Saman bir evde, evet. İskelet ahşap. Saman. Yani hayvancılıkla uğraşanlar saman siparişi verirken hayvanları için siz ev için sipariş verdiniz.
Aynen, aynen.
Ama ne farkı var? Daha mı uzun olması lazım?
Tabii yani balya makinesi girdiğinde doğruyor, küçük parçalar halinde yapıyor ama ev için uzun uzun olması gerekiyor.
Evet. Gerek.
Dedik o doğratmadan balya yapın. Tek farkı o.
Kaç balya gittiğini hatırlıyor musunuz? Evin.
Biz dört yüz elli sipariş vermiştik. dört yüz balya gitti. Bir kırk elli tane arttı. Ee, tabii yani onlar da hala kullanıyoruz.
Artı. Tamam.
Biz bitkilerimizin altında malç olarak e, nemini koruması için kullanıyoruz.
Malç olarak kullanıyorsun. Evi yaptık, bitti artık. Evet.
E, tamam, bir girelim.
Evden içeri doğru giriyoruz şimdi.
Şurası giriş alanımız.
Hı hı. Evet, Selin abla da içeride. İlk videodan hatırlarsınız Selin ablayı. Böyle güzel çözümler bulunup yapılmış gibi. Evin içi şöyle bir tur attık, şöyle bakın. Hemen döndük benimle. Hemen her detaylara geleceğiz. Bakın o taraf, o duvarlar böyle, buralar böyle. Evet, size teslimim ben şimdi. Heyecanlıyım da, saman bir evin içindeyiz şu anda.
Evet.
Selin abla.
Şeyden başla, duvarın o truth penceresinde.
He.
Duvarlarımızın içinin aslında içinin nasıl olduğunu göstermek için bırakılan bir küçük pencere. Yani bu, bu tür ev yapanların genelde geleneği gerçeklik penceresi denen böyle bir alan bırakılıyor.
He. Şey mi?
Yani kimisi bunu kapak şeklinde kapatıyor. Açıyorsunuz. Bu samana dokunabilirsiniz de bizimki de cam var.
He. Evet.
Ee, o yüzden
Eve gelenler hani ya ben inanmıyorum bu evin saman olduğunu derlerse işte böyle
işte böyle. <laughs>
<laughs> Aynen, evet.
falan mı oluyor yani?
Şimdi iç, iç duvarlarımız e, tamamıyla bahçemizden gelen toprakla yaptık sıvasını.
Evet.
Sadece e, elastikiyetinin tutuculuğunu arttırmak için içine yaptığınız böyle unlu bir e, şerbet demeyeyim ama daha lapa ile şerbet arasında bir kıvamda onu karıştırdık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sıvandı. Şu anda bu duvar kireçte yapılmadığı için gördüğünüz gibi toprak rengi.
Evet.
Yani görmek hoşumuza gittiği için o şekilde bıraktık. E, bu duvarın tekniği farklı. Bunda içinde saman balyası yok. İç duvarlar daha ince ol- olması gerekmiyor tabii ama yerinizi daralttığı için kalın balyalar daha ince duvarları tercih ettik.
Hı hı.
Bu şerbetli saman tekniğiyle yapılan e, saman, aslında samanda değil de saplarını sulandırılmış toprakla e, şerbet kıvamında bir toprakla harmanlıyorsunuz, iyice bulaştırıyorsunuz.
Hı hı.
Bir kere de yapamıyorsunuz tabii. Şöyle bir miktarını dolduruyorsunuz, sıkıştırıyorsunuz.
Şey var, kalıp içten dıştan kalıp koyuyorsun, arasını dolduruyorsun.
Bir arasını dolduruyorsun, sıkıştırıyorsun.
Hı hı.
Doldurur doldurmaz bir üste geçebiliyorsunuz. Yani öyle kurumayı bekleyelim gibi çok uzun bir zaman dilimi yok. O bölüm bittikten sonra kalıbınızı bir yukarıya kaydırıyorsunuz, oraya monte ediyorsunuz.
Hı.
Sonra öyle üst üste üst üste devam ediyorsunuz sıkıştırarak.
Devam edelim. Böyle bir örnek var mı Türkiye'de yapan saman evler?
Var, var. Yapan ya var.
Sanki böyle Kütahya'da görmüştüm ama.
Kütahya'da ilk bir kişinin yaptığını biliyorum ama onun dışında şu anda Türkiye'nin çeşitli yerlerinde, daha doğrusu herhalde e, belki de batı ve güneybatıdır daha çok yoğunluğun olduğu bölge.
Hı hı. Olabilir. Evet. Böyle tatlı bir kıvam yapmışsınız burada.
Ha, burayı aslında biz e, kıvrımları çok seviyoruz ama tabii e, kıvrımlar yapılabiliyor bu duvarlarda, çeşitli desenler yapabiliyorsunuz ama tabii bunlar hepsi insan emeği ve zaman gerektirdiği için biz olabildiğince basit yapmış olduk.
Böyle tatlı bir geçiş. Hı hı. Yumuşak. Evet. Abi böyle filmlerde başrol oynayan profillere benziyorsun ya.
<laughs> Ama nedense benimkini yapmamış kimse.
Evet. Yapma. <laughs> Tamam, buradan belki çağrı yapalım.
<laughs>
Belki sizinkini de yapan çıkabilir. Bu arada şunları da soracağım. Gözüme hep detaylar takılıyor böyle.
Bunlar, bunlar bizim yedeklerimiz. Buradan alıp bir yerlere monte etmeden önce burada bekliyorlar.
Tamam.
Daha bir yer bulamadık onlara.
Ha, yeri gelmişken onu da soralım.
Daha doğrusu
Yani siz bunu mesela asmadınız. Böyle bir oynayabiliyorsunuz istediğiniz gibi.
çivi çakmadık. Raylı sistem yaptık. Oynayabiliyorsunuz istediğiniz gibi, değiştirebiliyorsunuz.
Bakın arkadaşlar, belki bilmeyen vardır. O da bir fikir olsun. Her yerde bir şeyler öğreniyoruz.
<laughs> Evet. Evet.
Sizin bu yola çıkmadan önce böyle bir bilginiz var mıydı? Ben saman evi yapacağım dediğinizde.
Yoktu aslında.
Salona doğru geçelim.
Salona doğru geçelim.
Tabii.
Burada sohbet
Her yerde bir sürü oda var.
Evet.
Evet.
İşte arkadakilerimiz var.
Hı.
Orası kuzeye bakan taraf olduğu için.
Hı hı.
İstersen oraya bir bakalım, ondan sonra detayları konuşalım.
Bakalım. Yani bu arada aslına bakarsanız her şey konuşulması lazım. Şöyle hani kiler dediğimizde hangi yol izlenmeli? İşte normal beton evden farkı ne? Oo, kapılar açılıyor böyle şey gibi.
Yani hep izolasyon bu kapılar aslına bakarsın.
He. Bir kapıdan bir kapıya.
Burası hani evin en serin olabilecek ve güneş almayan bölümü. Zaten pencerelerimiz de küçük.
Hı hı.
Ee, hani soğuğun etkisi için burada kuzey tarafında küçük yapıldı. Çünkü daha büyük olursa daha çok soğuk.
Bozulan dökülen bir şey olmuyor değil mi?
Yani şimdi şöyle diyeyim ben, bakınız patateslerimiz çimlenmiş. <laughs> Onları toprağa dikecektik. Çünkü burada bir şey ortamı var.
Bak sen.
Yer altında yaşadığı ortamı bulmuş arkadaşlar.
Evet. Bakın şuraya gelir misin?
<laughs>
Şuraya gelir misin?
O.
Bunlar da bizim kendi patateslerimizdi. Yeniden toprağa geri dikecekti ama işlerden fırsat kalmadı.
Aslında bizim düşüncemiz için bahçede çalışıyoruz, ediyoruz. Evden kapıdan girince bir duş alanı.
Burası bizim
Burası da duş alanı yani burada duş alıp eve öyle girecektik. O sistemi bir türlü oturtamadık.
o hayata geçtiğiniz zaman farklı oluyor.
He.
Yani ilk düşünceyle
Farklı oluyor.
Yani
uygulama şekli.
Yoldayken farklı şeyler görüyorsunuz değil mi?
Tabii tabii tabii.
tabii tabii yani.
Tabii.
O zaman buradan yavaşça çıkalım bakalım.
Tamam. Evi inşa etmeden önce bu fikir aslında böyle bir fikir ta benim doksan iki, bundan bir yirmi otuz sene, otuz sene önceye gidiyor. İlk bu güneş panelleri, doğal yaşam fikirleri ta yurt dışındayken doksan iki yılından beri aklımızda olan bir niyetti. Yani böyle bir şeye başlamadan önce kitaplar okuyorsunuz, o yetmiyor, pratik uygulama gerekiyor. Birkaç yurt dışında birkaç yere, ülkeye gidip hatta günlerce çalıştık, dört beş gün gönüllü olarak bu tür ev
Ha, böyle bir evde.
Tabii.
yapanların yanına gidip e, gönüllü çalışıyorsun. Karın tokluğuna gidiyorsun. dört gün beş gün neyse e, inşaatta amelelik yapıyoruz. Gıda onlar
Ama şey, bilgi öğreniyorsunuz.
Tabii
Yani
tabii yani en büyük şey
tabii.
bu burada bunun resmini biraz orada gördünüz mü?
o.
Görmüş müydünüz Avustralya'da?
Ya bunun nasıl, ya böyle bir evin nasıl yapıldığını ve hep birlikte biz sıfırdan, yani yine ahşap iskeleti oluşturulmuş bir evin duvar dolgusu, sıvası, bütün
Yapıldığını. Tecrübe ettiniz. Çok güzel. Tecrübe ettin, test ettiniz onu.
Tabii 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 tabii.
şeylerini,
Hı hı.
Yani yani böyle kitapta okuyup yapılacak bir şey değil.
aşamalarını geçtik.
Evet.
Yani elin deyip kendin uğraşmadıysan, detayını, detayını bilmiyorsan okumakla görmekle olacak bir şey değil. Öyle ince detaylar var ki mesela
Evet.
Ha evet, taban oturan kısmı balyaların mesela bahsedebilir.
mesela mesela balyayı direkt taşın ya da şeyin zemin üzerine koymuyorsun. Altını izolasyon mesela bizim altında ne var? Beyaz ponza taşı döşüp üzerine koyuyorsun balyaları ki nem olursa balya çürümesin, o ponza taşından aksın dışarıya.
Ponza taşı var.
Ne bileyim,
Çok detaylar var değil mi?
Var var evet.
çok detay, ince detay var.
Evet.
Mesela
Metale, metale değmemesi lazım e, saman balyanın. Metal bir aksam varsa ya da beton.
Beton, e, betona değmemesi gerekiyor. Yani onların önce bir e, arasına bir yalıtım yap- yalıtım yapılması gerekiyor diyeyim.
biraz yer değiştir oğlum.
Yalıtım demeyeyim ama yani biz mesela şey bir, birkaç tane e, çapraz e, metallerimiz var köşelerde o şeyi sağ, desteği sağlamak için. Onları hep e, çuhayla sardık.
Ha, o temas etmesin diye değil mi?
Tabii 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 tabii.
Tabii tabii tabii.
En çok böyle zorlandığınız, ya bu normalde beton ev veya işte prefabrik ev yapılırken böyle ama burada da saman evde karşımıza bu çıktı dediğiniz bir, bir şey var mı?
Yani öyle çok olmadı. İşte bir kuzey duvarımızın hem rüzgar hem nem hem kar aldığı için e, toprak ve kireç sıva beton kadar dayanıklı değil. Sonuçta oraya şimdi alternatif bir çözüm bulmamız gerekiyor.
He, direkt böyle yağmur tokatlıyor mu orayı?
Tabii tabii yağmur geliyor.
Evet, çok fazla ıslandı ve o ıslaklığı kurumasına fırsat vermeden üst üste yeniden ıslandığı için artık o sıvı kaldıramadı.
Hı. Ya işte hepsinin, her şeyin, her yapının kendine göre avantajları, dezavantajları var mesela.
Tabii. Tabii, tabii.
Peki ısınmayla ilgili, mesela sobanın buraya gelelim. Burası karalan bir bölge bildiğim kadarıyla, doğru mu?
Evet.
Bir metre falan oluyor mu bazen?
Oluyor.
Oluyor bir
Aa.
Oluyor, oluyor, oluyor tabii.
metreyi.
Şimdi Ege bölgesinde veya işte sıcak yerlerde yaşayan insanlar böyle nasıl ya bir metre falan?
Ya burası da bu bölgeye özgü.
Yani
Yani on beş dakika sonra Yalova'ya inin. Orada da kar yağar tabii ki. Yağar, yağmaz değil ama belki geldiğimizden beri on beş sene içinde bir kere kar tuttu.
ama az ya.
Ama onun dışında burası biraz Uludağ gibi böyle kar biriktirirse orada belki kupkuru.
Hmm.
Şimdi sobamız var. Bunu biz yılda iki ya da üç ay kullanırız. Baharda diyelim, ha, geçiş dönemi diyelim, e, gündüzleri güneşli bir gün ev zaten ısıtıyor.
Geçiş dönemlerinde gayet güzel, sıcak,
Akşam oldu, baktık birazcık soğumaya başladı.
soğumaya başlar gibi oluyor. O zaman sobayı yakıyoruz.
Birkaç saat yakıyoruz. Geceyi kırıyor. Yani dediğim gibi bir iki ay en fazla yanar bu. Ama kışın altta odun merkezi, odunla çalışan merkez ısıtma var. O yanmaya başladıktan sonra soba aksesuar olarak duruyor burada. Ana camların açılımı güneye bakıyor.
Evet.
Kışın güneş düşük, alçak, yani yatay geldiği için evin ta arka ucuna kadar güneş gelir.
Yatay, evet. Güneş vuruyor.
Bakın şimdi tam öğle saatindeyiz. Güneşin geldiği yeri görüyorsunuz.
Evet.
Bütün şeyin hesap şu per şeyin uzunluğu. Şimdi böyle Nisan'dan Eylül'e kadar evin içine güneş girmez. Eylül'den sonra yavaş yavaş girmeye başlar.
Siz bunu biliyorsunuz yani. Ona göre ayarladınız.
Bunları işte teorisi,
Evet. Biraz da tecrübe.
Küçük küçük ayar kaçmaları olmakla birlikte şu anda öyle. Yani kışın muazzam güzel güneş giriyor içeri ve ısınıyoruz. Yazın da işte bu şekilde en fazla.
Bu arada o evin arka tarafı da burası. Burası da sizin böyle bir keyif alanınız. Bazı abilerimiz vardı. <laughs> Çamaşır makinesinin içinden yem kırma makinesi yapmıştı.
Aa, çok güzel, yaratıcı.
Evet.
Genelde ateş için kullanılır ama.
Onu öyle yaratıcı bir fikirli. Şimdi bu tabii ki çeşitli evlerde mesela mangal olabiliyor. Başka bir şey olabiliyor.
Mangal oluyor. Bizde de saksımız da şu anda kullanılmıyor.
Biz burada da saksı olmuş.
Evet.
Aynen.
yani bir ara domates falan da yetiştirmeyi denedik içinde.
Öyle ama.
Olmadı.
Evet.
Evet.
Ee, şimdi evin
Çok
Evet.
şeyindeyiz. Bu güney tarafındayız, öyle anlatalım.
Evin arkası. Hı hı. Hı hı.
Görüldüğü gibi kışın yani korunaklı bir alan. Yani böyle ısının en yüksek olduğu alan.
Hı hı.
Ee, biraz havalar serin oldu mu genelde zamanımız burada geçiyor.
Şurada kırlangıç gördüm az önce.
Şimdi içeri girelim.
Hızlıca girdi oraya.
Ha, istersen içeriden bir başlayalım.
Olur, olur.
Ee, kırlangıçlarımızı, evin atölye kısmını gösterelim.
Şimdi biraz burası da dağınık.
Dağınıklığımızın kusura bakmayın.
Şimdi kırlangıçlarımız şurada, yavrular çıkmış durumda.
Olsun. Heh. Kapının önünde de gördük ama orada barınmadılar herhalde. Orayı sevmediler
Onlar belki
Yok, yok.
mi acaba?
yer arıyor şu an.
Şurada, hep şuradakiler yaşıyor. Bak hmm.
Yavru var içinde.
Kafaları görüyorsunuz.
Görünüyor mu oradan? Görünüyor değil mi?
Ay canım.
Evet.
Şimdi düşmesinler diye altına yumuşak bir şey koyduk. Bazen düşüyorlar zarar görmesin diye.
Hmm. Makine parkurun bayağı iyiymiş Hakim abi.
Vallahi burası işte çiftlik olduğumu mecburuz. Her şeyi kendin yapmak, tamirat, tadilat, her şeyi.
Şunu da alayım, bunu da alayım.
Tabii tabii.
Şu ihtiyaç derken böyle bir atölye kurulu veriyor hemen.
Evet.
Enerjim var.
Şimdi bak kırlangıcın ya annesi ya babası, o da geldi şimdi. Onu da gösterelim.
Hı hı. Gel yaklaş yaklaşsana. Bak yanaş.
Alışık onlar hop korktu tabii çarpınca.
Gitti. Tamam. Şimdi burada enerji durumunu konuşabiliriz.
Şimdi nasıl? Güneş panellerini gördük ama çekeriz. Şimdi açar dur.
Işığı var mı burada? Yakayım mı? Şu muydu?
Ele enerjiyle ilgili kısım.
Evet. Evet.
Şimdi ben burada iki tane sistem var aslında. Bir evin normal buzdolabı, iki yüz yirmi volt ana enerji sistemi şu dört büyük aküden geliyor. Ne bileyim aydınlatma gitse öbür taraftan alabiliyoruz.
Hı hı.
Yani bir şey var, yedeklemesi var diyeyim.
Evet.
İki tane, her şeyin ikisi iki tane. Yani biri bozulsa diğer sistemden enerjimizi devam ettirebiliyoruz. Yani işte biz kaç beş yıldır buradayız, elektriğimiz hiç kesilmedi, onu söyleyeyim.
Hiç kesilmedi. Yani sanki böyle bir aboneliğiniz varmış gibi.
Yani
Burada kontrol ediyorsunuz yani şey ne kadarlık kalmış falan.
tabii aynen yüzde yüz, sabah yüzde doksana düşüyor ama elektrik olarak beyin burası.
Hep yüzde yüz. Hep yüzde yüz. Hı hı.
Burası da su sistemi. Şu gördüğünüz sıcak su tankı. Şimdi bugün güneş çok fazla, aküler doldu. Ondan dolayı elektriğin fazlası suyu ısıtıyor. Yani su şeyde, ha şimdi
Evet.
Yani burayı açarsak
açmadık tabii, şimdi açtık.
He.
Yazın sıcak suyu elektrikten, kışın kalorifer çalışınca ondan sağlıyoruz.
Evet.
Yani
Siz böyle sürekli Google'dan hava durumunu bakar tarzdasınız.
aa, evet.
Yani aa, yarın güneş geliyor, o iyi. Aa, yarın yağmurlu, ona göre organize olalım falan gibi böyle bir huy oluşuyor değil mi?
güneş gidince devamlı kontrol ediyoruz. O işte.
Aslında en önemli konu bizim burada su.
Tamam.
Her ne kadar yağmur suyu topluyorsak da bizim evin altında yirmi beş tonluk depomuz olsa da ideali kullanmak durumundayız.
Evet.
Yani mesela evin duş başlığı olsun, şeyler olsun, klozetler olsun olabilecek en tasarruflu modellerden seçilmiştir. Bir örnek vereyim.
Tabii ki buyurun efendim.
Ee, bir duş başlığı gidersen satın al bir tane. Onun harcayacağı su dakikada en az on iki litre, normalde on sekiz litredir. Bizim evdekiler beş litre su harcar duş başlıklara ya da musluklar öyledir.
Hmm.
Özel seçilmiştir.
Hı hı.
E, suyumuzu mümkün olduğunca tasarruflu kullanmak durumundayız. Şey dedik, yağmur suyu, bilmiyorum, açalım bunu bir görmek ister mi arkadaşlar?
Ha, burası ka- kapağı mı?
Kapağı bu ya.
Evet, kapağı. Al, deponun
Tabii
Bakalım, bakalım.
üzerindeyiz yani.
deponun, deponun üstündeyiz.
Ha şu an e, ha evet.
Şu da şöyle bir açalım bakalım neler çıkacak.
Yardım edeyim.
Oo, bayağı.
Ağzına kadar dolu depo.
Ağzına kadar dolu. Bunu böyle görmek mutluluk verir ya.
Çok yağmurlu geçtiği için son zamanlarda su almamız lazım.
Tabii canım, yağmurlu geçtiği için
Suyu görünce mutlu olan insanlar. <laughs> Evet. Yani evet.
suyumuz böyle e,
Şu an o şeyin üstünde ne kadarlık, kaç ton?
yirmi beş tonluk.
yirmi beş ton suyun üstündeyiz şu anda, kapağı orası.
Şöyle hesap bize üç ay yeter diye. Yani üç ay yağmur yağmasa bize yetecek kadar su depolamış.
He. Burası da su olan, yağmur olan, kar alan bir bölge.
Kışın hiç problem olmuyor zaten.
Hiç probleminiz olmuyor. Rüzgar türbünü var burada. Rüzgar türbünü aç ha, açmaya mı gitti Selim abi?
Açtım, kapalı. Şimdi güneşli olduğu için onu kapamıştık boşuna çalışmasın diye.
Ha. Bir gösterelim ama, değil mi?
Tamam. Açıldı şimdi, dönmeye başlar o birazdan.
Evet. Ya yola çıkınca, sistemi kurunca bir şekilde her şey peşi sıra geliyor.
Arkamızda gördüğünüz rüzgar türbünümüz geceleri ya da kışın bazen iki üç gün kar yağıyor, yağmur yağıyor, güneş panelleri işe yaramadığı zaman bizim can kurtaranımız bu oluyor. Şu anda dediği gibi onun ürettiği fazla elektrik suyun ısınmasına gidiyor. Elektriğimizi güneş panellerinden, mesela bunlar da kimi arkadaşlar çatıya koyar, biz onu tercih etmedik.
Güneşten. Hı hı.
Kar alan bir bölge, kar yağdığı zaman üstü kapanıyor.
Hı hı. Kapanacak.
Yere koyduk ki biz onları açabilelim. Mesela şunlar şimdi yaz açısı da ayarlı onların.
Hı hı.
Yaza göre ayarlı, kışın yere indiriyoruz, daha dik konuma getiriyoruz. Yaz ve kış
Yatay
Ha,
açısı
oturduğu için.
oynayabiliyorsunuz. Evet.
tabii tabii yani o esnekliğimiz var.
Çok güzel. Bu arada videoyu çok keyifli bir şekilde çekiyoruz arkadaşlar. Çok keyifli bir ortam. Bak kuşlar falan ötüyor. Ondan sonra baksanıza bir tarafımızda Bursa yolu. Şöyle bir Windows'un fotoğrafı gibi bir <laughs> gerçekten kaymak gibi. Yani her yerde görmeyeceğimiz. Yani buralara geldiğimde sürekli gördüğüm fotoğraflardan bir tanesi. Çok güzel gerçekten.
Şuraya bakalım. He. Gri su çukurumuz var, bir oraya bakalım.
Ha, gri su diye bir tabir var arkadaşlar. Bu arada hem oraya gidene kadar onun tanımı ne demek ondan da bahsedebiliriz.
Şimdi yani normal bir evde ya da yerde iki türlü su çıkar.
Hakim abi.
Bir tuvaletin o kara su diyoruz, kirli su.
Evet. Evet.
Bir de duş aldın, bulaşık, çamaşır makinesi çalıştı, elini yüzünü yıkadın. Ona da gri su, çok kirli olmadığı için gri su deniliyor.
Evet.
Şimdi yaz olduğu için bir de her şey çok tasarruf olduğu için çok fazla su da gelmiyor <laughs> aslında ama.
Aronyaların da hemen yanındayız. Bir önceki videomuzda izlememişseniz tekrar söylüyorum arkadaşlar. Aronya diye bir bitki var. Niye onu yetiştirdiklerinden bahsettiğimiz bir videomuz var. Onu da izleyebilirsiniz kanalımızda. Kendilerine de şu an alt tarafta geçiyor. Facebook hesaplarından da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Saman evle alakalı videomuz da bu kadardı. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Yalova ve Bursa semalarındaki video turumuz bitmiş durumda. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bay bay, teşekkürler.
Hoşça kalın.